Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir tarif hazırlayacağız. Şerbetli tatlıları seviyorsanız haşhaşlı sultan tarifimi de çok beğeneceksiniz. Ee, ilk öncelikle hemen şerbeti yapmaya da başlayalım. Şerbetimiz için üç su bardağı suyumuz var. iki su bardağı da şekerim var. Suyumu tencerenin içine alıyorum. Şekerimi de üzerine ekleyip ocağa alıyorum. Ocağa alıp orta ateşte kaynayana kadar bırakıyorum. Kaynadıktan sonra içine bir tatlı kaşığı kadar limon suyu ilave ediyorum. Ve beş dakika daha kaynatıp ocaktan alıp soğumaya bırakacağım. Şimdi hamurumuza devam ediyoruz. Hamurumuz için yüz yirmi beş gram tereyağı veya margarin, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir yumurta, irmik bir çay bardağı, bir çay bardağı pudra şekeri, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozunu ekleyip önce unu koymadan önce onları güzelce karıştırıyorum. Malzemelerimi güzelce karıştırdım. Burada üç buçuk su bardağı un var. Unumu yavaş yavaş ekleyeceğim. Bazen un miktarı yumurtanın büyüklüğüne veya unun kalitesine göre değişebiliyor. O yüzden yavaş yavaş ilave ediyoruz. Evet, unumun hepsini e, koydum içine hamurumun. Evet, hamurum hazır. E, yumuşak bir hamur elde ettim gördüğünüz gibi.
Şimdi hamurumuzu bulamak için yarım çay bardağı süt, bir çay bardağı da mavi haşhaşımız var ve en son üzerine fındık ve ceviz koyacağız. Sütü ve haşhaşı bir kasenin içerisine aldım. Hamurumdan ceviz büyüklüğünde parçalar koparıyorum ve elimde yuvarlıyorum. Önce süte, sonra haşhaşa batırıp tepsime diziyorum. Tepsiye dizdiğim tatlılarımın üzerine fındık ve cevizlerimi de ekliyorum. Tatlılarımız fırına gitmek için hazır. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Tatlılarım pişti. Fırından aldım. Fırından çıkardıktan sonra hemen bir borcamın içerisine alıyorum. İlk olarak şerbetimizi hazırlamıştık. Tatlımızı hazırlarken şerbetimiz soğudu. Yani tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk olacak. Şimdi şerbetimi tatlımın her tarafından gelecek şekilde güzelce gezdiriyorum. Tatlımızın yapım aşamasını bitirdik. Ee, şerbet tatlılar genellikle bir gece önceden yapılırsa daha iyi sonuç veriyor. Tatlınızı akşamdan yapıp diğer gün için hazır edebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı, kanalıma destek olmak için abone olursanız çok sevinirim. Sağlıkla kalın. Hepinize iyi günler diliyorum.